Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Tevaffena muslimine ve edkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet değerli kardeşlerim, Cuma gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Allah namazlarımızı, ibadetlerimizi, taatlarımızı makbul eylesin. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Bizlerden taraf haberdar eylesin. Allah Celle Celaluhu onun sünnet-i seniyesini yaşayıp ihya etmeyi cümlemize nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından birkaç anekdot, birkaç kıssa, birkaç öğüt bahsetmiş olalım inşallah bu gece. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda haccına en son Müslümanlarla, müminlerle, kendisine iman edenlerle vedalaşacağı son haccında aleyhissalatü vesselam Kabe-i Muazzama'ya geldi. Kabe'nin karşısında, Beytullah'ın karşısında gerektiği şekilde onu tazim, dua etti. Beytullah'a tazim, hürmet edenlere dua etti sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra tavafını yaptı. Tavafını bitirdikten sonra makamı İbrahim'in yanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat tavaf namazını orada kıldı bizzati kendi. Tabi ortalık kalabalık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavaf esnasında oraya yürürken zor hareket etti, zor gitti. O zaman da müminler yüz binlerce kişi kalabalık idi o zaman da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem makamı İbrahim'de namazını kıldıktan sonra şu ayet-i kerime okudu. Estağfirullah. وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى. İbrahim'in makamından namaz kılacağınız yer edininiz. Tavaf namazınızı burada kılınız buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi tavaf namazını orada kılmak sünnettir biliyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öyle tavsiye etti. Sonra Hazreti Ömer'e döndü sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ya Ömer, sen güçlü bir adamsın.
Sakın dedi Hacer-ül Esved'i öpeceğim diye kimseye omuz atma. Zayıfları, düşkünleri ezip geçme. Ne kimseyi incit, ne de sen kimseden incin. Eğer oraya ulaşma imkanı yoksa uzaktan onu selamla, uzaktan o selamladığın ellerinle onları öp ve bu şekilde sakın dedi oraya gideceğim diye kimseye eziyet etme. Ondan sonra buyurdu ki o zaman tekbirini getirir, tahlilini getirir, kelime-i tevhidini getirir ve o şekilde geç git buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi demek ki evet Hacer-ül Esved'in öpülmesi güzel bir şereftir, güzel bir nimettir. Ama iki şey toplandığı zaman eğer müminlere eziyet verme ile Hacer-ül Esved'in öpülmesi karşılaştırıldığı zaman eğer müminlere eziyet verme durumu söz konusu olacaksa Hacer-ül Esved öpülmez, terk edilir. Neyi anlıyoruz? Bir mümin kardeşimize karşı eziyet verme, onu gücendirme, onu rahatsız etme Hacer-ül Esved'i öpmekten daha önemlidir. Onu çok dikkat. Bu o zaman da öyle, bu zamanda da böyle. Şimdi övünüyor adam. Gittim ben, şöyle yaptım, böyle mücadele ettim, onu ezdim, bunu geçtim. Çok marifetli bir şey yapmış gibi anlatıyor onu. Onun için bize Yüce Mevlam gitmeyi nasip eylesin. Oraya gittiğimiz zaman imkan bulursak, bir şekilde boş olursa yaparız. Ama imkan bulmadığımız zaman hiç üzülmeyelim, kaybetmeyiz. Yani öpmedik diye bize bir eksik kalmadı. Doğru olanı yaptık. Sa'd ibn Ebi Vakkas'a, Abdurrahman ibn Avf'a sordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Abdurrahman sen nasıl Hacer-i Esved'i selamladın? Dedi ki ya Resulallah uzaktan selamladım. Ellerimi öptüm. Aleyhisselatü vesselam doğrusunu yaptın dedi sana sallallahu aleyhi ve sellem. Doğrusunu sen yaptın dedi ona. Dolayısıyla Resulullah bizlere kıyamete kadar ümmetine nasıl hareket edeceğimizi aleyhisselatü vesselam öğretmiş oldu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sa'yını bitirdiği Mekke-i Mükerreme'ye gelmiş, kendi doğduğu, büyüdüğü, gençliğini, delikanlılığını ve orta yaşlarını geçirdiği bir yer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hikmet-i ilahi Mekke'nin evlerinde, hatta çardaklarında, gölgeliklerinde bile gölgelenmedi. Mekke'nin dışına Ebtah denilen yere gitti. Orada çadır kurdu. Hacca gidebilecek, gitmek için olan zamanını Mekke'nin dışında, yani o güneş, kızgın güneşin altında çadırını kurarak orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada geçirdi, orada bekledi. Ne kadar ısrar ettilerse de ya Resulallah Mekke'deki evlerde kalınız. Onun serinliklerinden istifade aleyhisselatü vesselam kalmadı. Hani Mekke'yi fethettikten sonra Ensar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de kalacak diye çok endişe ettiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben sizi terk etmeyeceğim buyurmuştu sallallahu aleyhi ve sellem onlara. Vefalı işte, vefa. Resulullah'ın vefası.
Onu o misafir eden, halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke en sevimli yerdi. Ama o ashabına karşı olan vefasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden sonra da Medine-i Münevvere'ye gitmek suretiyle o ensara karşı olan vefasını yerine getirmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselatü vesselam o Ebtah olan yerde konakladı. Bazen namazlarını gelirdi Kabe'ye, bazen orada kılardı namazlarını. Sahabeden birisi anlatıyor. Aleyhisselatü vesselam o çadırda, Ebtah denilen yerde çadırda kalırken bir gün ben öğleyin sıcağında, kaynağında Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ın Resulullah abdest suyunu döktüğünü gördüm. Abdest öğlen sıcağında, kaynağında. Baktım ki Müslümanlar, müminler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafına üşüşmüşler. Resulullah'ın aldığı abdest suları onlar yere düşmeden onları kapışıyorlar. Onları içip onları yüzlerine gözlerine sürüyorlar. Ben de koştum gittim. O sahabenin ben de gittim. Resulullah'ın mübarek abdest aldığı o sıcak mevsimdeki abdest aldığı suyundan, abdest suyundan ben de aldım üzerime, yüzüme gözüme sürdüm. Baktım ki kardan daha soğuk buldum Resulullah'ın abdest aldığı o suyu. Baktım ki misten daha leziz, daha hoş kokuyor Resulullah'ın suyu, abdest aldığı suyu. Üzerine sürdü. Şimdi burada çok büyük dersler var. Bu 200 senelik bir asır dilimi içerisinde kafirlerin, İngilizlerin ve bu belli mihrapların İslam ümmetine soktukları ve birçok Müslümanın, samimi Müslümanın dahi, yani Müslüman olduğunu iddia eden birçok kimsenin de kapıldığı bir şey var. Ne? Bereketlenme meselesi. Sahabe-i kiram Resulullah'ın huzurunda onun mübarek abdest suyuyla bereketlendiler. Resulullah görmedi mi onları? Gördü. Yanındaydılar. Yasakladı mı onlara sallallahu aleyhi ve sellem bu işi? Yasaklamadı. Resulullah'ın mübarek sakalı şeriflerini takkelerin altında taşımadılar mı? Üzerlerinde taşımadılar mı? Hiçbir savaşta yenilmeyen Halid ibn Velid radıyallahu anh, hiçbir kumandan, hiçbir savaşta mağlup olmamış. Hastalık, şehit olmayı umuyordu. Allah Celle Celaluhu nasip etmedi. Hasta yatağında yatarken arkadaşları ziyarete geldiler onu. Dediler ki sen bu kadar savaş yaptın. İran'ın fethedilmesi, ta Ermenistan, oranın tamam o bölgelerin tamamının fethedilmesinin hepsinin kumandanı kimdi? Halid ibn Velid'ti. Dediler sen bu kadar yerde muzaffer neyle oldu, nasıl oldu? Dedi ki getirin bana sarığımı. Sarığının altında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek saçlarından ve sakallarından bir kısmını oraya iliştirilmiş. Dedi ki Resulullah'ın bu bereketiyle ben dedi oralarda muzaffer oldum.
Bizim ecdadımız bak binlerce sene, 500 küsür sene daha öncesini de gidelim. Baktığımız zaman öncesini daha Selçuklulara da gidelim. Bak ecdadımız bir yeri fethedeceği zaman, ordusunu topladığı zaman ne yaparlardı önce? Bedir gazileri, Bedir savaşına katılan Müslümanların 313 kişinin ismini okurlardı. Ondan sonra kafire karşı giderlerdi. Niye okuyorlardı? Onların ruhaniyetinden Allah buyuruyor ki radıyallahu anhum ve radu'an. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldu. Allah'ın razı olduğu kulların isimlerini yad ederek, anarak Cenab-ı Allah'ın yardımının kendilerine gelmesini istiyorlardı. Şimdi ne diyor? Hoca kisvesine bürünmüş ayet hadis okuyan müşriktir diyor bunlar. Bunu yapanlar kafirdir diyor. Çünkü Allah'tan başkasından yardım istemiş diyor. Türbeye gidip o evliya olan Allah'ın veli kulunun, Ya Rabbi bu veli kulun hürmetine beni affeyle dediği zaman sen kafirsin diyor sana adam. Sen gittin ondan istedin. Ya ben Cenab-ı Allah'tan istiyorum. Ben iman ediyorum ki eğer Cenab-ı Allah'ın katında razı olduğu bir kul ise Allah Celle Celaluhu razı olduğu kulların vesilesini, hürmetini kabul eder Celle. Biz de öyleyiz ya. Bir dünyada insanlar da öyle. Öyle. İnsanlar nasılsa Cenab-ı Allah'ın muameleleri de insanlara öyledir. Sen gidiyorsun bir adamın, bir başkanın huzuruna gitmek için gidiyorsun, yüzlerce aracı koyuyorsun ona ulaşmak için. Gönder adam, o adam koy, adam koy. Cenab-ı Allah'ın katında ihtiramı, hürmeti, değeri olan insanları bak aracı koyulduğu zaman Resulullah'ın kendisi uygulamış mı? Bunu uygulamış. Sahabenin birisi geldi ki ya Resulallah gözüm ağrıyor. Resulullah demedi ona git Allah'a dua et. Dedi ki git şöyle dua et. Ya Rabbi senin peygamberinin hürmetine, o zatın hürmetine benim gözüme şifa ver diye Resulullah öyle gitti, öğretti ona dua gitti, iyileşti o zat. Öyle dua etti. Şimdi burada nereye geliyoruz? Bu ehli İslam'ın içerisinde bu şekildeki Müslümanın büyüklerine, o Müslüman büyüklerini itibarsızlaştırmak, onları işte bütün evliya olan hepsini tekfir etmek, kafir, müşriktir gibi bu teberrük meselesinden dolayı, bak Allah'tan yardım istemek, bir şeyleri vesile kılma vesilesiyle yardım isteyenleri müşrik, ehli İslam'a kafir ve müşrik diyen zındıklar türeyip çıktı 200 seneden beri. Daha önce böyle bir şey yoktu. Yani daha önceleri bütün ehli İslam doğru biliyordu. Şimdi sen mi öğrendin yanlışlarını? Sen mi çıkarttın o ehli İslam'ın yanlışlarını ortaya? Her şey ortaya çıkacak. Cenab-ı Allah her şeyi gösterecek, ortaya çıkacak. Onun için Allah Celle Celaluhu bunlar yani inanç, şeylik bir bela ise, ateistlik, deistlik bir bela ise bunlar da başka bir bela.
Yüce Mevlam şerlerinden korusun. Nereden geldik? Bak Resulullah'ın abdest suyuyla şeyde yardım teberrükleştiği zaman Resulullah onları engellemedi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah onlara müsaade etti. Resulullah'ın mübarek saçları, şimdi her tarafta sakal şerif değil mi? Resulullah tıraş olduğu zaman bir tane hep sahabe dağıtıyor hepsini birbirlerine. Onun için sen şimdi bir sakal şerif ziyaret ediyoruz. Adam diyor ki kıl ziyaret ediyorlar. Haşa ve kella. Resulullah mübarek bedeninden bir cüzü görmemize kıl görüyor diyor adam. Dalga geçiyor bizimle beraber. Halbuki Resulullah mübarek simasında eğer gerçekten Resulullah'ın bir cüzü ise, bir parçası ise sahabe-i kiram Resulullah mübarek bedenini gördüler. Sahabe oldu. Sen de onun bedeninden bir cüzü görüyorsun. Bu ne büyük bir nimet ya. Bu ne büyük bir şeref ya. Onun için Yüce Mevlam akidemizi, inancımızı sağlam, büyüklerimize karşı evliya büyük zatların birisi diyor ki bir insan önce edebini kaybeder. Edebini ne demek? Büyük evliyaullah'a karşı, büyük insanlara karşı edebini kaybeder. Edebini kaybetmenin ardında Allah ona sünnetleri kaybetme durumunu verir. Onlara sünnetleri kaybeder. Sünnetleri kaybetme belasını ona verdikten sonra farzları kaybetme belasına düşer. Farzları kaybetme belasına düştükten sonra da imanını kaybetme belasına düşer ondan sonra. Nereden başlıyor iş? Büyüklere edepsizlik yapmaktan başlıyor. Bak Evliyaullah dil uzatmaktan başlıyor. Onun için Yüce Mevlam Allah Celle Celaluhu bizleri, neslimizi, gençlerimizi muhafaza eylesin. Sonra işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu zat öyle buyurdu. Resulullah'ın o abdest almış olduğu o sıcaktaki o suyunu ben kardan daha serin, misten daha hoş ve daha güzel kokulu buldum. Ben de onu üzerime sürdüm buyuruyor. Sonra buyurdular ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldıktan sonra Hazreti Bilal radıyallahu anh ezan okudu. Önüne bir tane sütre, çubuk biliyorsunuz namaz kılacak yerde, sahrada namaz kılacaksak bir sütre koyuyoruz üzerimize onu. Aleyhisselatü vesselam önüne o sütre dikildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seferi olduğu için öğle namazının farzını iki rekat olarak öğle namazının farzını eda etti. İkindi namazının farzını da iki rekat olarak sefer olduğu için eda ettiler. Ve bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben orada sahabelerle böyle gördüm. Bu bir tane hadise değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekildeki abdest suyunun yere düşmemesi hadisesi birçok şeylerde böyleydi. Sahabe-i kiram öyle şey yaparlardı. Öyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ya mübarek tükürüğü gözüne değmiş. Adamın gözü şifa buldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani niye mübarek temas ettiyse, mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek eli değmiş, adamın başındaki saçlar ölene kadar aynı mis gibi sürekli en güzel şekilde kokuyla kokuyor ve o saçları simsiyah olarak kalıyor.
Sen de gidiyorsun ki ne var, ne var bunun? Senin kafan almadıktan sonra tabii sen mucizeyi ve kerameti inkar edersen almaz tabii onların. Evliya olan kerameti. Onları da inkar eder. Resulullah mucizeleri de kabul etmez. Yüce Mevlam muhafaza eylesin. İmanımızı, gençlerimizi Allah Celle Celaluhu muhafaza eylesin. Hepimizi imanla göç etmeyi buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i şehadetini çene kapayarak imanla Yüce Mevlamıza göç etmemizi nasip eylesin. Gecemiz mübarek olsun. El Fatiha.